Aslında uzun zamandır hayatımızda olan ama sizlerden sürekli gelen bir soru var. LPG, LPG'li araç, LPG'li araç kullanımı veya ben LPG'ye geçmeli miyim gibi sorular sürekli geliyor. Ben de bu konuyu biraz farklı işlemeye karar verdim. Çünkü İnternete baktığınızda birçok bilgiyi buluyorsunuz, farklı bilgileri bulabiliyorsunuz, dağınık bilgileri bulabiliyorsunuz ama bunların hepsini bir araya getirmek lazım. Nedeni şu: LPG nedirden başlayarak hangi araçlarda LPG kullanımı uygundur? Biz LPG'yi nasıl kullanmalıyız? Faydaları nelerdir? Bu nasıl bir sistem olmalı? Nasıl monte edilmeli aracımıza? Çok geniş kapsamlı bir konu. Dolayısıyla bu konuyu bugün başlıyoruz incelemeye. Fabrika üretimli araçlarda LPG kullanımı gerçekten çok önemli. Diğer merdiven altı yapılan işlerde ise biliyorsunuz yıllardır pek tavsiye etmiyorum. Öncelikle LPG nedir diye bakmak lazım. LPG, likit petrol gazı, açılımı bu tamamen. 1970 ve 80'lerde doğan petrol krizinden sonra otomotiv üreticileri alternatif yakıtlara yöneldiler. Nasıl bir yakıtla araçlarımızı artık bundan sonra yollarda yürütebiliriz diye işte o zaman hem çevreci hem de daha ekonomik olan LPG kullanımına geçilmeye başlandı araştırmalar sonucunda. Bütan ve propan gazının bileşiminden oluşuyor bu. LPG gazı dediğim gibi sıvılaştırılmış petrol gazı, aslında kokusuz bir gaz ve zehirsiz bir gaz. Onun da altını çizelim. Yani insanları zehirleyen bir gaz değil, kokusu olmayan bir gaz. Koku sadece üretim aşamasında kaçakların anlaşılabilmesi için veriliyor, katılıyor. Dolayısıyla o duyduğumuz koku buradan geliyor. Zehirsiz bir gaz dedik. Normalde insanlara etki etmiyor ama havadan daha ağır olduğu için oksijeni yok ettiğinden o nedenle zehirlenmeler olabiliyor. Peki patlayıcı bir gaz mı? Patlayıcı da değil. Çok uzun süre yakıt tankının içinde ateşte çok uzun süre kalmadığı sürece ve çok ekstrem basınçlara maruz kalmadığı sürece de patlamayan bir gaz. Normalde baktığımızda güvenli ama tüm işlemlerin güvenli yapılması lazım. İşte bu da nasıl yapılıyor? Fabrikalarda yapılıyor. Yıllardır söylediğim bir konu vardı biliyorsunuz. Bu araçlar bu iş için üretildiyse sorun yok ama eğer siz normal bir aracı alıp LPG'ye dönüştürmeye kalkıyorsanız işte o zaman sorun yaşayabilirsiniz. Şimdi nasıl olmalı? Fabrika üretim aşamasından nasıl bu işler geliyor? Onu da hep beraber öğreneceğiz. Merhaba.
Merhabalar.
Evet, siz bu işe gönül verdiniz, yatırımlar yaptınız ve araçlarınız fabrika onaylı olarak kullanıcılarla buluşuyor. Nasıl başladı? Neden Honda için LPG'li araçlar önemli? Neden böyle bir şeye yatırım yaptınız? Bu aşamaları tek tek seyircilerimize anlatabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle sizin de dediğiniz gibi aslında Honda olarak burada iki temel sebebimiz bulunuyordu. Bir tanesi çevreci olması, ikincisi ise daha ekonomik bir yakıt tipi olması. Bu sebeple biz de 2012 yılının sonunda Eylül ayında ilk LPG'li Civic Sedan aracımızı tüketicilerle buluşturduk.
Pazara baktığımızda nasıl bir pazara sahip LPG yakıt türleri arasında?
Son yıllarda LPG'nin daha ekonomik ve daha çevreci olmasıyla birlikte daha da popülerleşti. Özellikle Avrupa'ya baktığımızda Türkiye burada birinci sırada yer alıyor. Yaklaşık pazarımızın, otomobil pazarımızın %35-40'lık bir kesimi aslında LPG'li araçlardan oluşmakta. Bu da Avrupa'da lider olduğumuz bir diğer nokta aslında. O yüzden Türkiye pazarı için çok önemli bir yakıt türü diyebilirim LPG için.
Aracı arkamızda görüyorsunuz. Normal bir araçtan ayırt etmeniz aslında çok fazla mümkün değil. Ama bu işin nasıl yapıldığını, güvenli bir şekilde araca nasıl monte edildiğini ve araç üzerinde de hangi değişikliklerin, modifikasyonların yapıldığını gelin fabrikasına gidelim, hep birlikte görelim. Şimdi üretim tesisine geldik. Burada LPG kitleri araçlara monte ediliyor. Parçaları hep beraber görelim. Hangi parçalar var ve bu parçalar bu araç için nasıl hazırlandı? En önemli soru bu aslında. Evet, önümüzde LPG kitinin parçalarını görüyoruz.
Evet.
Bu parçaların özelliği nedir?
Ya aslında bu parçalar 90'a yakın parça sadece LPG için bu araç özelinde üretilmiş parçalar bizim için.
Hı hı.
Ve her birinin araca doğrudan monte edilebilmesi için, yani sanayide görebileceğimiz gibi kesme biçme değil, sadece araca özel dizayn yapılmış, braketleri hazırlanmış parçalar.
Hı hı.
Örnek verecek olursak doğrudan mesela bizim içeriye yakıt enjekte ettiğimiz bu tüpler dahi belli bir açıyla kesilip yine giriş açıları belli bir şekilde ayarlanıp gazın doğrudan manifoldun ağzına giderek verimliliği arttırmaya yönelik tasarlanmış bir parçadır.
Hı hı.
Yine LPG regülatörü dediğimiz parça ve filtreler tek montaj halinde doğrudan araca takılacak halde hazır bir şekilde bize gelmekte ve biz bunu alıp doğrudan araca takabiliyoruz.
Hı hı. Evet, zaten burada şeyleri görüyoruz.
Evet.
Bakın açıları hepsinin, vida yerleri, bütün yuvalar çok düzgün yapılmış.
Yine üzerinde gerekli vidalar takılı şekilde. Aynen.
Evet, yine burada
Yine en önemli parçamız aslında LPG beyni doğrudan araca takılabilecek şekilde hazır braketli ve bu araca özel programlanmış olarak geliyor.
evet. Hı hı.
Yani aracın karakteristiğine İtalya ve Japonya'da yürütülen Ar-Ge faaliyetleriyle sırf bu araca özel programlı bir şekilde gelip araca takılan bir parça LPG beyni.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir sorun var.
Tabii ki.
Biz bu LPG kitinin 90'a yakın revizyona uğradığını söylüyoruz bu araca entegre edilmesi için, ama araç fabrikadan üretilip gelirken hangi aşamalardan geçiyor? Standart bildiğimiz bir halde mi geliyor yoksa LPG uyumlu versiyonunda değişiklikler var mı?
Aynen öyle. Dediğiniz gibi bu araç sadece LPG uyumlu olarak fabrikada üretilen bir araç.
Hı hı.
Benzin olarak satmadığımız bir model.
Hı hı.
Özellikle silindir kapağı, manifoldları, yine hatlarımızın geçeceği güzergahlar bu araca özel tasarlanmış durumda.
Hı hı.
25'e yakın parçada sadece LPG özel fabrikada modifiye edilmiş olarak buraya geliyor zaten.
Evet, araç o halde buraya geliyor.
Evet.
Ondan sonra üretim hattına başlangıcına bu noktada hazırlanıyor.
Bu noktada giriş yapıyoruz.
Parçalarımız hazır.
Parçalarımız bunlar. Yine bahsetmek isteyeceğim yakıt tankımız da, LPG tankımız da sırf bu araca özel üretilmiş bir tank. Aşağıda görebileceğiniz gibi bu ayaklar tankın bagaj havuzunda düz durması için tasarlanmış ve özel olarak bu şekilde araca oturtuyoruz ki dümdüz bir şekilde duruyor.
Hı hı.
Eğer biz bu ayakları tasarlamasaydık yamukluk olabilirdi bu tankta ve bu şekilde problem yaratabilirdi bize.
Hı hı. Bu da çok önemli bir parça.
Ama kesinlikle çok önemli bir parça. Güvenlik açısından çok önemli bir parça. Düzgün şekilde oturtulması, sızdırmazlık olarak düzgün dizayn edilmiş olması çok önemli. Çünkü ana taşıyıcı parçamız ve her zaman için içinde gaz barındıran parça burası.
Peki nasıl bir özelliğe sahip? Bir de hacmi nedir yakıt tankının?
Hacmi 43 litrelik bir hacmi var.
Hı hı.
Yine içindeki şamandıra ile beraber aslında tamamen doldurmuyoruz güvenlik faktörü olarak.
Hı hı.
34 litre meblağlarında, bu tabii karşıdaki pompanın basıncına göre değişebilen bir değer. Tankın maksimum seviyesini tutuyoruz ki genleşmeyle yaz sıcaklarında örneğin içerideki gaz daha da genleşecektir.
Hı hı.
Güvenlik payını bırakıyoruz ve yüksek basınçlarda 5 barın üzerindeki basınçlara dayanabilecek şekilde tasarlanmış.
Hı hı.
Yani kurşun geçirmez bir parça, öyle söyleyebilirim size.
Hı hı.
Tamamen bu özelliklerle tasarlanmış ve bu aracın hacmine göre tasarlanmış bir parça.
Sonraki aşamada ne var?
Sonraki aşamada yine yakıt hatlarını döşemeye başlıyoruz. İsterseniz oraya geçelim.
Oraya geçelim.
İkinci ve üçüncü istasyonlarımızda yakıt hattımızı döşemeye başlıyoruz. Yakıt tankı ve yine burada gördüğünüz gibi dolum ağzı. Ergonomik bir şekilde aslında pompacıların da çok sevdiği bir dolum şekli bu. Tasarlanmış durumda. Doğrudan benzin depo kapağının yanında içerisinde tasarlanmış ve ergonomik bir hattımız var burada.
Evet, bu kapağı kapattığımızda da dışarıdan bakıldığında aracın LPG'li olduğunu anlamak imkansız hale geliyor.
Dışarıdan anlama şansınız yok. Evet, aynen öyle.
O çok iyi. Bu altta böyle tampon delmeler ya da altlara kapak takmak yok.
Kesinlikle öyle bir şeyimiz yok. Zaten bizim yakıt hattı dizaynımız tamamen belli standartlar çevresinde. Örneğin LPG yakıt hattı hiçbir zaman egzoz hattına yakın olamaz.
Hı hı.
Bu yüzden evet, hat alttan öne doğru geliyor ve bütün regülasyonları sağlayacak şekilde belli.
Evet, bu hat buradan döşeniyor, öne doğru geliyor. Evet.
Yani 10 santimetrenin altında hiçbir şekilde egzoza yaklaşamayız örneğin. Buna göre dizaynımızı yapmış durumdayız.
Şu an burada görüyoruz zaten.
Evet, burada görüyorsunuz egzozla arasındaki mesafeler her zaman korunarak devam ediyor.
Buradan çıkıyor, yine özel bir hattan öne doğru devam ediyor.
Bu iki istasyon tamamen yakıt hattının montajı, bağlanması ve kapatılması şeklinde. Orijinal sökülmesi gereken parçalar varsa da tekrar yerine monte ediliyor ve %100 uygun bir şekilde tamamlanıyor ve kapatma işlemini arkadaşlar bu şekilde yapıyorlar.
Şimdi burada en son sökülen orijinal parçaların
En son alt tarafla işimiz bittiği için orijinal bu kapağı açmak zorundayız çünkü korumaları takıyoruz.
korumaları takılıyor.
Artık bununla beraber bu hatta işimiz bitiyor ve tesisata geçiyoruz.
Gayet güzel.
Motor kaputu tarafına geçiyoruz. Yine burada gördüğünüz gibi motor odasında tesisatlarımız yerine monte ediliyor. Yine bu tesisatlar da tamamen hazır olarak routing'e uygun şekilde geliyor ve arkadaşlar bunu doğrudan uygun pinleri takarak montajını yapıyorlar. Yine bu istasyonda da son olarak artık biraz önce de size gösterdiğim araç beyni, LPG beyni, yine enjektörler ve daha önce gösterdiğim tüpler takılıyor. Gördüğünüz gibi takılmış halde burada mevcut. Buraya tamamen özel olarak dizayn edilmiş braketler sayesinde arkadaşlar kolay bir şekilde hem beyni hem enjektörleri hem de tüpleri hızlı bir şekilde takıyorlar. Ve standart hat mantığımızda hızlı bir şekilde aracı çıkartıyoruz buradan. Artık bu istasyonda montajımız tamamlandıktan sonra son kontrol yaptığımız istasyonumuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşımız kontrollerini yapıyor. Eğer montajlar uygun yapıldıysa işaretlemelerini yapıyor bu şekilde. Ve daha sonra da barkodlarını okutuyor araç üzerindeki. Barkod da şu aslında bildiğiniz gibi aracın motoru, şanzımanı, hangi aracı, hangi motor, hangi şanzıman takıldı ya da hangi airbag takıldı kayıtlıdır. Yine aynı şekilde LPG parçaları, özellikle beyin, regülatör gibi ana parçalarda arabayla eşleştiriliyor. Ve böylece montaj aşamamız tamamlanmış oluyor burada. Montaj aşaması tamamlandıktan sonra araç dışarıya çıkıp gaz dolumu yapılıyor. Şu anda LPG tankı boş çünkü. Dolum yapıldıktan sonra da son bir sızdırmazlık kontrol için araç tekrar içeriye giriyor. İsterseniz gelin oraya geçelim, oraya göstereyim sizlere.
Tabii ki.
Aracımızın gazı dolumu yapıldı. Artık son kontrol olan gaz kaçak kontrolüne geldik. Arkadaşımız burada önce tanktan başlayarak gaz kaçağı var mı diye kontrollerini yapıyor. İlk olarak tank kontrolünü yapıyoruz. Tanktan sonra yine dolum ağzına geçeceğiz. Burada dolum ağzının kontrolünü yapıyoruz. Yine buradan da kaçak olma ihtimali olan bir bölge. Burada da kontrol yaptı. Uygun gözüküyor. Son olarak da bunu yaptıktan sonra artık motor odasının son kontrolünü yapıyor olacağız. Yine gelip burada biraz önce taktığımız özel enjektör kısımlarında, bağlantı noktalarında kaçak var mı yok mu bunun kontrolünü yapıyoruz.
Bu sayede araç aslında buradan fabrika çıkışı olarak %100 kontrol edilmiş şekilde çıkıyor. Nasıl bir benzinli araç buradan çıkıp doğrudan müşteriye satılabilirse bu araç da burada uygunluk belgesi basılıp doğrudan müşteriye satılabilir. Yani dışarıda yapılmış araçlar gibi buradan çıkıp tekrar muayeneye gitmesine gerek yok aracın. Doğrudan müşteri satışı yapılabilir ve tıpkı benzinli bir araç gibi ilk muayenesine 3 sene sonra gidecek bu araç. Bu şekilde müşterilerimize aracı teslim ediyoruz.
İşte sizlerin de görmüş olduğu gibi fabrikada LPG uyumlu olarak banttan çıkan aracımız burada yine bu araca özel hazırlanmış kitlerle beraber donatılıyor ve tamamen sizin kullanımınıza hazır vaziyette satışta yerini alıyor. Siz bu aracı aldıktan sonra çok rahat bir şekilde güvenle kullanabilirsiniz. LPG nedir? Çevreci bir yakıttır, daha ekonomiktir. Peki bu aracın orijinalliğini, güvenilir olduğunu burada sizlere gösterdik. Ama en çok gelen sorulardan yine bir başkası performansı. LPG'li araç kullanırsam performansta herhangi bir sıkıntı yaşar mıyım? Bir kayıp yaşar mıyım? Turbo beslemeli bir motorumuz var. Burada işlemler yapıldı. Bu bölümü bu hafta burada noktalayalım. Önümüzdeki hafta ise bu aracın performansını sizlere anlatacağım. Yol testini göstereceğim. Yolda giderken Honda Civic performans yönünden kullanıcıları tatmin ediyor mu? Nasıl bir tüketim verisine sahip? Bununla beraber içeride de bir takım detaylar var. Orijinal detaylar var. Onları da sizlere göstermek istiyorum. O yüzden ikinci bölümde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.